Edirne'de TIR şoförleri, Macaristan Transit Geçiş Belgesi Avrupa ülkelerine vermediği gerekçesiyle Kapıkule Sınır Kapısı yakınındaki TIR parkında yaklaşık bir haftadır zor şartlarda yaşadıklarını ifade etti. TIR parkında Macaristan Transit Geçiş Belgesi verilmesini yaklaşık bir haftadır beklediklerini dile getiren TIR şoförleri, TIR kabinlerinde yattıklarını ve yemek masraflarını ceplerinden ödediklerini söyledi.
Kabinlerde yatıyoruz, dolapta yiyoruz, lokantalarda yiyoruz. Orada günlük masraflarımız oluyor. Yani onların masraflar oluyor. Bekleme artı aynı sıkıntıyı çekiyoruz yani. Yatıyoruz, içeriye gidiyoruz, içeriden işte yani kontenjan gelmedi diyor. üç bin beş yüz tane gelmedi. O da burada bekleyen arabalar biter diyor. Tekrar geriden gelen arabalar yine aynı mağduriyeti yazacaklar. Ya bekliyor işte yani. Yani geliyor ama günlük geliyor yani. Bir hafta yatan arabalara şimdi bir hafta yattı, üç bin geldi, bu arabalar çıkacak. Geriden gelen arabalar yine aynı sıkıntılara çıkacaklar.
TIR şoförleri, Macaristan'ın yakın zamanda yaklaşık üç bin tıra transit geçiş belgesi verdiğini ifade ederek arkadan gelen tırların Edirne'de aynı sıkıntıyı yaşayacağını kaydetti.
Cuma gün geldim. Cuma günden beri bekliyorum. Talebimiz belgeler bitmeden gelmesi. Başka bir şey yok. Belgeler zamanında gelse bu sıkıntılar yaşanmaz.
Narenciye yüklemişim. Bir haftadan beridir Macar dozbalası bekliyoruz burada. Bunu her sene Macaristan yapıyor. Özellikle Türk şoförlerine yapıyor. Diğer Avrupa ülkelerinin hiçbir tanesinde yok. Bir Macar bir de Avusturya bazen yapıyor. Belge vermiyorlar. Şu belgeleri sınırlı sayıda gö- gönderiyorlar. E sınırlı sayıda akışı ihtiyacı çok oluyor. Burada özellikle ikinci bir konu tır şoförlerinin mağduriyeti, gelip burada dört beş gün beklemeleri, şundan ziyade Bulgar gümrüğünün de güzel çalışmaması, seri bir şekilde çalışmaması. Eğer bunlar için bizim büyüklerimiz bir el atarlarsa, yani herkes burada perişan, mağdur. Herkes kendi cebinden yiyor. Şu soğuk arabalarda yatıyorlar, kalkıyorlar. Çoğu kişi zaten orta yaşın üstünde. Yazık yani.
C H P Edirne eski Milletvekili Doktor Okan Gaytancıoğlu, TIR şoförlerinin sorunlarını dinledi.
Burası Edirne Kapıkule Gümrüğü. Bütün dünyaya buradan tırlar aracılığıyla nakliye yapılıyor ve Türkiye'ye döviz getiriyor. Ama yaklaşık bir haftadır burada bekleyenler var, mağdur olmuşlar. Sorunun temel nedeni Macaristan'dan verilen bir belge. Transit geçiş belgesi. O belge şu aylarda verilmiyor. Verilirse de sınırlı sayıda veriliyor. O nedenle tırların içinde narenciye var. Birçok tarım ürünü, gıda ürünü, bozulacak ürünler de var. Tekstil ürünler de var. Hepsi bekliyor. Özellikle de şoförlerimiz mağdur burada. Tırların beklemesi, özellikle bir hafta beklemesi Türkiye'nin döviz kaybına neden oluyor. Şu anda dövize çok ihtiyacı olan bir ülkede yaşıyoruz ama ihracat yapamıyoruz. Yazıktır, günahtır.